Bu sen Hacı Çavuş'un o Zakire isimli o kadını Uluborlu'dan evlenmesi nasıl olmuş onu?
Bilmiyorum.
Bilmiyor mu? Nasıl olmuş da oradan evlenmiş?
Ölmüş karısı.
Ha.
He, ölük değil, koca Nazlıymışmış. Osman abinin anası babamın kayınbabanın karısıymışmış.
Koca Nazlı öyle mi?
Koca Nazlı.
E.
Onda babam askerlik, 8 sene askerlik yapmış. 8 seneden geri gelse o da ağza sıçarmış, pisliymiş. Girmemiş, gelmemiş eve. Öğretmen şeysi ya, dayısı ya öğretmenin. Onların evine gitmiş olmuş. Orada çifte gitmiş, çiftten gelmiş. Orada hizmetçi gibi olmuş galiba.
E.
Etraftan da demişler Koca Nazlı'ya sen çık. Çık adam evine gelsin. Bak evini terk etti adam demişler. Koca Nazlı gitmiş galiba. Sonra sizin ev vardı burada. Orada onun evine gelmiş kadın.
E.
Ondan kere babam evde durarken gitmişler. Vallahi eşeğe gitmişler. Kim? Biri zopça kalan.
E.
Fatma yenge vallahi bir iki defa gitmişler. Nereden duydu? Ama Bitkasan gelirdi bura. Gitmişler Uluborlu'dan.
E.
Analarını almışlar gelmişler bura babama vermişler. De ondan da birçok uşak olmuş. O da ölmüş sonra.
Evet.
Yengemin anasını almışlar gelmişler bu Gundur'dan. Ondan ki ben geldiğimde o vardı.
Ha.
Yengemin anası vardı.
Var mıydı? O Zakire'nin mezarı burada mı?
He?
O Zakire'nin, o Kemal amcanın annesinin mezarı burada mı?
Burada, burada.
Öyle mi?
Tabii burada.
Mezar taşı falan belli o zaman, öyle mi?
Var. Ha, burada onun anası.
Evet.
Burada, burada, burada. Aha, Bitik Hasan filan devamlı gelirdi. Yiyenler, yiyenler, yiyenler.
Ha.
Devamlı gelir giderdi evveli.
Evet.
Bizi de severdi rahmetli adamcağız. Gelinler hele bir gelin benim eve derdi. Benim ev camının dibinde, camının altında benim ev derdi. Hele bir gelin de görün derdi.
Evet. Şimdi o zaman Hacı Çavuş demek ki daha önce bir Nazlı ile evlendi, öyle mi?
Koca Nazlı'yı almış.
Koca Nazlı.
Deve deresinden bir karı da almış gelmiş. Onu da buramam kocamanmış.
E.
Zakire'nin üstüne getirmiş. Ondan buramam falan taşlamışlar karı, ahır ev vardı, ahır evine çıkarmış. Baksa babam edememiş.
E.
Götürmüş şimdi karıyı deve deresine koymuş da
Koymuş gelmiş. Ha, bak hele.
Koymuş gelmiş.
Ondan sonra bir de şeyle Fatma yengenin annesini aldı Gundullu'dan.
Onu Gundullu'dan almışlar gelmişler.
Evet.
Ondan kere.
Ondan sonra bir daha ben koca karı vardı orada. Kimdi o?
Selevir'den. O öldü. Ben gelince 2 sene ancak durdu o kadın.
Ha.
O öldü. Babam evin sahibi yok, evin sahibi yok. Gittiler Ecikli'den o karıyı aldılar şeyden, Selevir'den.
E.
Selevir'den onu getir. O durdu ama çok durdu.
Ha.
Ben 8-10 sene durdu.
Evet.
O da öldü. Babam gene başladı. Evin sahibi yok, evin sahibi yok.
<laughs> Yok ya.
Gitti. Benim adam gitti Arzu'dan saramadım aldı karıyı aldı geldi.
E.
Bırak derlermiş adam bu anasına, şey oğluna.
E.
Ona para verdiler.
Evet.
Aldılar geldiler. O da 2 sene mi 3 sene mi durdu. Babam demiş benim adama götür git oğlum bunu yerine teslim et demiş. Ben buna para mara getireceğim ben demiş. Pa alıyor oğluna yolluyor, alıyor oğluna yolluyor.
Ha.
Babam da götür. Benim adam nasıl ettiyse götürdü gitti. Bu da geldi Arzu'ya. Vallahi. Koydu geldi. Ondan ki babam da çok yaşamadı, öldü galiba.
Ha. Evet. Ne güzel biliyorsun vallahi ya bunları. <laughs> Vay anasını.
Oğlum ev içindeydik.
Evet.
Ormanın içindeydik tabii.
Güzel güzel.
Ya.
Evet.
İçindeydim, içinde. Ebem tarla şeysi tarla gölün kuyundan tarla yer mi dermiş. Çavuş hadi bakalım benim ekinler pişir. Kayınbaba biçermiş o ekinin hapsini. Bana darılırdı kızım sen buzaları koyuyorsun eben gibi. Kaybedersin buzaları derdi. Eben kaybetti de yine de bulduk da vermediler derdi. Ta inliye gitti. Hindi olsa kim gidiyor da senin buzayı arar. O zaman gitmiş aramışlar.
E.
Yine de bulmuşlar buzayı, onda vermemişler adamlar, alan adamlar.
Ha.
Kızım derdi buzalarına sahip ol, vallahi kaçırsın derdi rahmetli babam. Çok ele alırdı, ben yardımcı olurdu her yerde.
Ha.
Yine gor giderdim, çocuklarıma da bakardı, evime de bakardı, her şeyime bakardı kayınbaba rahmetli ya.
İyi anlaşıyordun yani.
Anlaşırdık. Severdi ben o rahmetli.
Deme Çakıcı şeydi ha, zorbaydı biraz.
Ya o da iyiydi gülüm be, o iyiydi.
<laughs> O da iyiydi canım o da.
<laughs> Nereden duyduysa gelmiş.
Dışarılardan hep onu tanırlar.
Evet, gelene misafire kapısı açık olurdu.
Evet.
Hep bakardı. Hı, Çakıcılar dediler mi tamam. Öyleydi.
Nereden koymuşlar Çakıcı ismini?
Gel. Vallahi bilmeyenler adı Mehmet ya Çakıcı derlerdi, bilmiyorum.
Çakıcı ha.
Soğuğ yemedi neydi? Analığın geçti kaybolmuş. Sattım sen ona demiş analık. Sen o geçileri sattın öteki o kaybolmuş. Eğer analık demiş, keçilerin ölüsünü bulsam alacaksın geleceksin. Ben seni kafana çarpacaksın senin demiş.
Bak ha.
Karın içine çakılmış evvel kar çok yağıyordu.
Evet.
Karın içine çakılmış keçi orada ölmüş kalmış. Ah, derisini yüzmüş gelmiş analığın kafasına çarpacaksın diye. Babam ettirmedi.
<laughs> Yok ya.
<laughs> Onun kafasına çarpacağım ben bu deriyi.
<laughs>
Çarptım nerede kaldı hani bakalım. Diye. Öyleydi gülüm. Şeyin, samanlık vardı ahırda. Samanın içine fili deşmiş deşmiş gömmüşler. Biz de ekmek yediyiz. Ben de yakacığa vardım. Yakacığa dedim. Deşim dedim. Eve geldim evde ekmek yediyiz ahırda.
He.
Ana dedim geçinin biri ölmüş kalmış samanın içinde dedim.
Ana.
Baş kızım dedi samanın içinde geç ölmez dedi.
Gidip de baktı bizim Mustafa fili çalmış samanın içine gömmüş. Ben ne bileyim. Sonra bizim Mustafa bana çekti. Senden başka bulacak yok mu o filiyi dedi. E ben ne bileyim. Ben hırsızlık bilmiyordum ki ne. Hırsızdım ya, ben hiç hırsızlık bilmiyordum.
Yapma ya.
Yani hiç hırsızlık bilmezdim ebedi. Ama dedi kızım çalmışlar da buraya gömmüşler bu filiyi dedi. Gidip de aldı geldi rahmetlik. De Mustafa da bana çekişti senden başka. Ben ne bileyim. Ben ne derse ben de elemezdim. Ben de saman alayım ekmek.
Filenin içinde ne vardı?
He?
Filenin içinde ne vardı?
File değil, filik, filik. Geçi fili, bütün cene.
Ha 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 ha.
Vurmuş, bağlamış, bağlamış.
Ha ha ha.
Samanı deşmiş içine gömmüş. Sonra satacak hırsızlığını bunu.
Tamam. Vay anasını ha.
Ben de hırsızlık bilmediğime bilmedim çalma falan olduğunu.
Evet.
Hiç hırsızlık bilmezdim ben. Ben hırsızdım ya. Hırsızlık bilmezdim.
Ama sen çok çalışkandın canım.
Ay yok, çalışkan değilim.
Ha. Çalışmayınca sen rahat edemiyordun değil mi?
He?
Çalışmasan, boş dursan duramazsın.
Her yerim her yerde oldu gülüm. Mecbur çalışacağım. Çalışmasam olur mu?
Evet.
Çalıştığıma her şeyim de bol olurdu.
Tabii.
Vallahi bol. Bizim Mustafa bahçe elimizden aldı. Ey baba ne etti? Arkası sizin kızım bahçenin. Bizim Mustafa verir mi? Onda hakkımız çoktur da. Aman gitti benim adam, o da benim tarlalara su vurdurdu. Gittim ektim amanın, zepselerim olurdu, domatesim, cacığım, her şeyim soğan, dolar kalırdı. Getirdim vallahi komşu da doyardı, kendimiz de doyardık ya.
Evet.
Öyle bizim Mustafa vermedi bana bahçeyi. Bak arkası sizin kızım dedi, ona ömrü verdim ben dedi, rahmetlik. Cemalettin boş ver be. Boş ver.
Ha boş ver oğlum, ne güzel anlatıyorsun valla.
Ben çok konuştum be.
Yok.
Vallahi çok konuştum.
Çok konuş, çok konuş.
Ayıp olur.
Allah sana daha uzun ömürler versin. Vallahi böyle ha ne güzel.
Vermesin gülüm. Vallahi ömrümü kısaltsın da çekmeyin.
Yo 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 aman. Sana yok.
Yatağa düşürmesin.
Aman aman aman. Sen vallahi iyisin. Hiçbir eksiğin yok.
Vallahi bilmiyorum gülüm.
Ama bir daha evleneyim evleneyim deme öyle.
Be. Be demişim.
<laughs>
Şaşırdın mı ben sen? Ben kendimi zor tartıyorum. Hey benim anam. Hey benim anam. Be. Şaşırdın mı sen?
Bir sefer evlendin değil mi sen?
Allah Allah. He?
Bir sefer evlendin değil mi?
Ha işte bir kere başka yok.
Bir sefer.
Ben öyle ora bura sarkıtık yap.
Evet, evet.